Evet, şimdi alıştırmamıza devam edelim. Customer tablosundaki first name sütunundaki ilk on satırı getirin diyor. Customer tablosunu çalıştırıyorum. Bizden herhangi bir sıralama şuna göre buna göre yapın dememiş. Sadece demiş ki ilk on satırı getirin. Ben buradan limit on dediğim takdirde ne olacak? İlk on satır otomatik olarak bakın gelmiş olacak. Aynen tabloyu çalıştırdığım vakit nasılsa o şekilde geldi. İkinci örneğimizi yapalım. Customer tablosundaki first name sütununu A'dan Z'ye göre sıralayın ve ilk on satırı getirin. Evet, burada bizden bir şey istiyor. Select yıldız from, ben burada customer bakın diyorum. Şimdi benden ne istiyor? Order by. Bakın first name. First name sıraladım. A'dan Z'ye göre diyor. Ascending şeklinde sıralayacağım. Bakalım şuradaki durumumuz nedir? Bir gelsin. Evet. A'dan Z'ye göre sıraladım. Ondan sonra ilk on satırı bana getirin diyor. Yani Aaron'dan başlayacak büyük bir ihtimalle, evet, Alfred'e kadar olan e, bana isimler alfabetik sırada gelmiş oldu. Şimdi ne diyor? Cust, first, customer tablosundaki first name sütununu Z'den A'ya göre sıralayın ve ilk on satırı getirin. Burada da tam tersini yapacağız. Burada da ascending yerine bakın descending'e kullandığımız zaman bu sefer de bana Z'den A'ya kadar olan ilk on satırı getirmiş olacak. Şimdi şu örneğimize bakalım. Customer tablosunda first name sütununu A'dan Z'ye göre sıralayın ve ilk iki satırı atlayın ve geri kalan on satırı getirin. Şimdi bunu ne yapmıştık? Select yıldız from, bakın customer tablosunu şöyle getirdim. Ondan sonra şöyle order by diyorum. Ee, order by e, first name. Şöyle yapalım. First name. Ascending A'dan Z'ye göre sıralıyor. Bakalım doğru mu yaptık? Evet, A'dan Z'ye göre sıraladı. Sonra ilk iki satırı atlayıp geri kalan on satırı. Aslında ben limit on iki yapsam ne olacak? O ilk on iki satırı getirecek. Benden diyor ki şu Aaron'la Adam'ı atla diyor. Adrian'la başla diyor direkt. Adrian'la başla diyor. Şimdi dolayısıyla ben limit iki virgül on desem Aaron'la Adam'ı atlayıp Adrian'la başlaması gerekiyor. Evet, Adrian'la başlıyor. Agnes, Alan, Albert diye gidiyor. Bizim Alfred'de hatırlarsanız iki tane aşağı kayınca ne oldu? Alfred'le Alice de gelmiş oldu. Evet, şimdi limit konusu da bu kadar. Birçok şeyi aslında gördük. Yani kursumuzun önemli bir kısmı bitti. Şimdi biz ne yaptık? Şöyle bir genel bir toparlayalım. Select'le tablolarımızı seçtik. Ondan sonra condition'lar verdik. Şartlar verdik. Aynen Excel'de yapılan filtrelemeler gibi. Ondan sonra aggregate function'lara başladık. İşte sum, count, min, max, average. Oradan tek bir sütun üzerinden işlemlerimizi yaptık. Herhangi bir group by yapmadan. Ondan sonra group by ifadesini gördük. Group by'da ne yaptık? Sepetleme mantığı, kategorilendirme mantığını yaptık.
Yani Customer I D'leri tek bir sepete at. Onun karşısında Customer I D birin atıyorum yaptığı tüm toplam tutarı getir. Aynen Excel'de yaptığımız pivot tablosundaki yaptığımız işlemleri yaptık. Ondan sonra order by'ı gördük. Ondan sonra having'i gördük. E, where ve having'i şöyle bir karşılaştırdık. İkisinin farklılıkları nelerdir dedik. Şimdi burada limiti gördük. Bizim üçümüz yani büyük bir ölçüde şu anda aslına bakarsanız bitti. Şimdi önümüzdeki bölümde iki tane aslında şeyimiz var. iki üç tane diyeyim şöyle. Bir kod sıralamasına bakacağız. Biz kodlarımızı bir sıraya göre yazdık dikkat ederseniz. Bu kod sıralamasına bakacağız. Bir de S Q L bunu nasıl proses ediyor? Ona bir inceleyeceğiz. Biraz teorik olacak. Çok uzun bir e, vaktinizi de almayacaktır ama öyle söyleyebilirim. Daha sonra bu tüm hepsini, özelliklerimizin hepsini kullandığımız bir örnek yapacağız. Bu örnekte dediğim gibi where'le having'i de aynı anda kullanacağız. Limit'i de kullanacağız. Order by'ı da kullanacağız. Tüm hepsine şöyle bir tekrardan bakacağız. Bir tane daha bölümümüzde de ondan sonraki bölümde de şunu yapacağız. Şöyle genel bir tekrar e, söylenmemiz, söylenmesi gereken bazı noktalar var veya tekrar edilmesi gereken, işte alias'ların kullanımı, tekrar commentlerin nasıl yazımı, beautify nasıl yapıyoruz, kodları, kodlarımızı nasıl yazmalıyız aslında. Onlara çok kısa bir şekilde değinip ondan sonra kursumuzdaki önemli bir bölüm olan join'lere geçiyoruz. Artık tablo birleştireceğiz. Yani artık burada tek bir tablo üzerinden biz işlemleri bırakacağız. Artık başka tablolardaki bilgilerle de ilgilenmeye başlayacağız. O işlemleri nasıl yapıyoruz onlara da bakacağız join'lerle. Ondan sonra tabloları da alt alta birleştirmeyi öğreneceğiz. Union ve Union All ile. Ondan sonra kursumuz da bitmiş olacak. Umarım hani faydalanıyorsunuzdur, memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldıysanız Udemy'nin bu maalesef bir şeyi eğer e, rating <laughs> verirseniz gerçekten çok da mutlu edersiniz beni yorumda yazarsanız. E, yorumlarda dediğim gibi yani aklınıza takılan ne olursa olsun tabii ki yazın. Ben elimden geldiği kadar hemen acil bir şekilde <clears throat> tüm işim gücümü bırakıp hemen inanın şey yapmaya çalışırım, yani hiçbir şey değil. Önemli olan hani sizin burada şey yapabilmeniz, bilgi edinebilmeniz, S Q L'i sevmeniz, S Q L'i sevebilmeniz. E, o gerçekten çok önemli. E, şimdi dediğim gibi kod sıralamasından biz bir devam edelim. Ondan sonra tüm hepsini kullandığımız bir örneğimiz var. Onu yapalım. Sonra da dediğim gibi e, söylenmesi gereken bazı ufak noktalar kaldı. Onlarla devam edelim.